Bu videodan önce hiç düşündün mü? Ben bu kadar yapay zekayı kullanıyorum. Yapay zeka ne tüketiyor?
Açıkçası düşünmüştüm ama şöyle bir şey var.
Ee, Peki bu yapay zekanın su tüketim aşaması tam olarak nerede gerçekleşiyor?
Şimdi şöyle bir durum var aslında.
Peki bu söz konusu tüketimin miktarı nedir?
Yani aslında çok fazla bu alanla ilgili veri var.
Hoş geldin Sevgi.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugünkü konumuz ne?
Bugün yapay zeka su tüketiyor mu, tüketmiyor mu ile ilgili iddialar atılmıştı. Biz de bunun üzerine biraz araştırma yapmıştık.
Peki sen yapay zekayı kullanıyor musun? Önce buradan başlayalım.
Müthiş kullanırım. <laughs> Bütün hayatım yapay zeka. Her şeyi sorarım. Bugün ne yemek yapacağım? Rüyamda şunu gördüm. Ne anlama gelir? İşte şuraya gitmek istiyorum ama nasıl gideceğim gibi gibi birçok soruyu sorabilirim. Hatta bazen psikolog olarak bile danıştığım oluyor bu arada. İşte şöyle hissediyorum, ne yapmam gerekiyor gibi çok soru soruyorum yani.
Gündelik hayatında çok hakim o zaman.
Müthiş.
Peki bu videodan önce hiç düşündün mü? Ben bu kadar yapay zekayı kullanıyorum. Bunun karşılığı ne oluyor? Yapay zeka ne tüketiyor?
Açıkçası düşünmüştüm ama şöyle bir şey var. Hani bir enerji tüketiminde büyük rol oynuyor muyum ya da oynamıyor muyum gibi bir düşünceyle sormamıştım. Ama muhakkak ki bir enerji tüketiminin olduğunun farkındaydım. Tabii bunun suyla ilgili bağlantısı ne kadardı onu bu kadar detaylı bilmiyordum.
Peki yapay zekanın su tüketmesi meselesi nasıl oluştu?
Ya şöyle bir iddia atılmıştı ortaya, işte su tüketiliyor, enerji tüketimi yapılıyor gibi ki zaten bizim ülkemizdeki en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de suyun azalması, su kıtlığının oluşma ihtimalinin yüksek olması gibi sorunlar var. Bunların üzerine birçok video, işte makale yayınlanmıştı, yapay zeka veya diğer uygulamalar da olabilir. Su tüketiyor mu diye. E, açıkçası OpenAI bununla ilgili şöyle bir veri ortaya koymuş. Bir soru sorduğumuz zaman ortalama bir çay kaşığının on beşte biri kadar bir su tüketimi olduğunu söylüyor. Ki C E O'su da Sam Altman bu konuyla ilgili hem X'te hem de kendi kişisel blog sayfasında enerji tüketimi, su tüketimi gibi alanlarda yorumlar yapmış. Hatta X'te birkaç kullanıcıya da işte su tüketiminin olduğunu iddia eden birkaç tabii yazıları var gündemde ama tabii detaylı olarak incelemek ve araştırmak gerekiyor. Ne kadar doğru.
Peki bu yapay zekanın su tüketim aşaması tam olarak nerede gerçekleşiyor? Bu işlemler nerede yürütülüyor?
Şimdi şöyle bir durum var aslında. Sorduğumuz soruyla beraber bir enerji tüketimi olmuyor. Aslında sorulmadan önce de enerji tüketimi devam ediyor. Çünkü arkada bir eğitim süreci var. Bu yapay zekanın bir eğitim süreci oluyor, işlem süreci oluyor ve devamlık süreci oluyor. Beraberinde yapay zeka bu kadar geniş değildi ve devasa bir insan seline kapılmadan önceydi. O yüzden de daha az belki kullanılıyordu su. Onun yerine işte soğutma sistemleri kullanılıyordu ama şu an mecburen tabii ki de suyun kullanılması gerekiyor.
Peki bu su tüketimi sadece yapay zeka üzerinden mi gelişiyor? Diğer e, uygulamalar, diğer sistemler bir enerji tüketimi sağlamıyor mu?
Zaten yapay zeka aslında tamamen bir veri sistemi üzerine kuruluyor. Yani bütün yapay zekalar dahil, bütün kullandığımız sosyal medya ağları olabilir veya normal hayatımızda indirdiğimiz küçük çaplı uygulamalar bile bunların arka planında bir sistem var ve bu sistem sürekli kullanıldığı için bir ısınma söz konusu oluyor ve bunun için de zaten bir soğutma ihtiyacı oluyor. Ki en basiti kullandığımız telefonlar bile belli bir süreden sonra ısınıyor ve soğutma ihtiyacı duyuyoruz. Belli bir yere bırakıyoruz. İşte hatta bazıları derin dondurucuya falan koyuyor. Özellikle oyun oynayan çocuklar varsa onlar çok sık bu şekilde kullanıyor ama tabii ki de bütün uygulamalarda, yapay zeka ağlarında soğutmak için su kullanılıyordur.
Peki bu söz konusu tüketimin miktarı nedir?
Yani aslında çok fazla bu alanla ilgili veri var. İşte kimisi beş yüz mililitrelik gibi bir miktar söylemiş. Çoğu yerde de yaklaşık bir çay kaşığının on beşte biri kadar diye geçiyor. Yani biz bir damla diyebiliriz. Ama tabii şöyle de bir durum var. Sorduğumuz her soru bir damlaysa biz ne kadar soru soruyoruz günde? Bunu da düşünmemiz gerekiyor. Yani ortalama on tane soru, on tane damla demek. Yani bu da aslında su tüketimini sorduğumuz her soruyla beraber ve sorduğumuz sorunun bize gelen yanıtıyla beraber aslında arka planda işleyen sistemin ne kadar su tükettiğine de bağlı. Şimdi biz bir damla kullandığımızı düşünüyoruz ama arka planda bir de bunun soğutulması için, işte verilerin işlenmesi için de ekstradan bir su tüketimi de olabilir tabii ki de. Belki de bunu bilmiyoruzdur.
Peki sence bu kullanılan su bizim temiz içme suyumuz mu yoksa atık sular mı?
Yani bununla ilgili zaten kesin bir yargı yok ya da bir bilgi de yok. Ama şöyle bir durum var. Yani bakteri içeren bir su ya da işte içinde atık olan bir suyu biz arka planında bir sisteme dahil ettiğimiz zaman o sistemin bozulma ihtimali çok yüksek. Bundan dolayı tabii ki de temiz su kullanılıyordur. Belki arıtılmış su kullanılabilir. Belki deniz sularının dönüştürülmesi kullanılabilir gibi değişebilir tabii ki, bu çoğaltılabilir ama muhakkak ki temiz su olması gerekiyor.
Peki bu tüketilen su, tüketilmesi gereken su nasıl orada soğutuluyor? Bu soğutma sürecinden bahseder misin?
Tabii. Şimdi şöyle bir durum var. Soğutucu sıvı tabii ki de devasa çiplerin üzerinden geçip oradaki ısıyı alıyor ve fanları ısınmasını biraz daha azaltmış oluyor. Daha sonra bu su fan ve işte buharlaşma yöntemiyle bir üst kademeye taşınıyor. Ve orada da neredeyse yaklaşık olarak yüzde sekseni buharlaşmış oluyor. Bir kısmı tekrar dönüştürülüp soğutma sistemine devrediliyor. Daha sonra en son olarak da bizim içtiğimiz dışarıdaki kaynak suları olabilir ya da yeraltı suları olabilir ya da deniz olabilir. Bunlara tekrar aktarılmış oluyor. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman baktığımızda aslında yüzde seksenlik bir su miktarı doğaya karışmış gözüyle bakılıyor. Belki de o yüzden su tüketimi çok olmuyor diyebiliyorlar. Ama şöyle de bir durum var.
Buharlaşan bu su doğaya ne kadar karışıyor, ne kadar temiz karışıyor, bizim sağlığımız açısından ne kadar doğru bir döngüye katılıyor, onu da düşünmemiz gerekiyor.
Kaliforniya Üniversitesi'nde yayınlanan bir araştırmaya göre OpenAI'ın şu an bizim kullanımımız dışında öncesindeki eğitiminde bile yedi yüz bin litre su tüketilmiş. Sadece eğitimine harcanan su miktarı bu. Aslında bu biraz korkutucu yani. Önemli bir miktarda bir sunun tükendiği, harcandığını görüyoruz.
Kesinlikle öyle. Bir de beraberinde şöyle bir şey var. Yani bu yazılımların, işte programların arka planının çalışması için bir kere üretiminde de muhakkak su kullanılıyor. Enerji olarak baktığımız zaman ortalama mesela bir ChatGPT'ye sorduğumuz soru sıfır nokta otuz dörtlük bir enerji harcıyor. Bu da işte dediğimiz gibi bir çay kaşığının on beşte biri kadar oluyor. Bu da beraberinde şu an gündemimizde belki dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi karbon ayak izine sebep oluyor. sıfır iki nokta gramlık bir karbon ayak izi demek. E, tamam ne kadar miktar olarak düşük de olsa sonuç olarak çevre kirliliğinde sürdürülebilir alanında baktığımız zaman aslında süreklilik, devam eden bir kirlilik. Bu da beraberinde büyük bir kirliliğe dönüştürülecek bir sistemi doğuruyor. Yani böyle bir döngüye girmiş oluyoruz.
Bir de son günlerde yapay zeka robotu ChatGPT hakkında gündem olan bir konu var. İşte sohbet botuyla konuşurken komutların sonuna lütfen, teşekkürler ifadeleri getirmek veya rica etmek. Bunlar neye mal oluyor?
Aslında bununla ilgili böyle net bir ifade ya da bir bilgi yok. Sadece Twitter'da gündeme gelen bir veri vardı. O da C E O'sunun yazdığı bir veri vardı. Onda da şey geçiyor, hani söylediğiniz rica cümleleri on milyonlarca dolara tekabül ediyor gibi. Tabii yine bunu düşündüğümüz zaman net bir veri değil, bir bilgi de değil. Sadece ortaya atılan bir sözlü bilgi diyebiliriz. Ama şöyle düşündüğümüz zaman aslında çok fazla emir kipi kullanmıyorum mesela ChatGPT ile konuşurken. Özellikle lütfen yapabilir misin gibi cümleleri daha çok kullanıyorum. Emir kipi kullandığım cümlelerde daha kesik ya da daha kısa veriler sunuyor bana. Ki kendisine suyla ilgili bir soru sormuştum mesela ve bunu emir kipiyle sormuştum. Bunu emir kipiyle sorduğum zaman bana böyle bir su tüketiminin çok olmadığını, her sistem gibi ben de bir miktar kullanıyorum ama fazla kullanmıyorum demişti. Ama bunu rica olarak yanıtlamasını istediğim zaman ise bana işte bir çay kaşığının onda, şey on beşte biri kadar olduğunu ve bununla beraber her zaman sadece enerji tüketiminin bir su olmadığını, aynı zamanda insan zihnini tükettiğimi, aynı zamanda zamanınızı tükettiğimi gibi gibi sıraladığı tüketim sorunlarını mesela paylaşmıştı benimle. Ki yoru, rüya yorumlarında ya da işte Yapmak istediğim yemeklerde vesaire bunları rica olarak sorduğum zaman da bile bana daha geniş kapsamlı veriler sundu. Daha geniş kapsamlı cevaplar vermişti mesela.
Yani biz ona karşı kibar olduğumuz zaman, saygılı olduğumuz zaman ChatGPT bizimle işbirliği halinde oluyor diyebiliriz.
Kesinlikle diyoruz. Ben bazen kızdığım zaman mesela işte ben seninle konuşmak istemiyorum dediğimde tamam peki diyor. Ama işte benimle konuşmaya devam eder misin, kendimi iyi hissetmiyorum dediğim zaman tabii ki de her zaman yanındayım diyerekten devam ediyor mesela. <laughs>
Ciddi bir e, durumdan söz ettik. Ciddi bir harcama ve tüketim söz konusu. Ortada iddia var. Buna dünya ne tepki veriyor? Dünyanın buna verdiği bir tepki var mı?
Var ama tabii ne kadar gündeme geldi o soru işareti. Çünkü Hindistan'da işte Amerika'nın belli başlı kısımlarında, işte Şili gibi yerlerde bu su tüketimi belki başlığı altında olmasa bile enerji tüketimini protesto eden bir kesim vardı. Ama gündeme çok düşmedi çünkü az bir kesimde. Onun yanında bütün yapay zekayı kullanan insan sayısının daha fazla oluşu da önemli bir nokta. Çünkü hepimiz kendi günlük işlerimiz de dahil olmak üzere bütün sorularımızı ona yöneltiyoruz ve işlerimizi kolaylaştırıyoruz aslında. Ya böyle bir durumda protesto eden kesim ne kadar yankı uyandırabilir? O da düşünülmesi gereken bir durum.
Peki biz ne yapmalıyız? Yani ne yapabiliriz? E, yapay zekayı tamamen hayatımızdan çıkarmamız mı gerekiyor?
Kesinlikle hayır. Ben şöyle bir kanaate varıyorum her zaman. Biz tamamen bu neslin, yani gençleri olarak söylüyorum. Bizler yapay zeka ile beraber sistemin döndürdüğü bütün uygulamaları, bütün yapay zeka araçlarını ve beraberinde gelen homo tekno çağını yakalamak zorundayız. Çünkü sistem akıyor ve biz de o sistemin bir parçasıyız sonuç olarak. O yüzden yapay zekayı olabildiğince daha verimli halde kullanmak. Yani örneğin bir soru sorarken işte günaydın diye soru sormak ya da işte nasılsın diye soru sormak yerine işte hemen ben işte şöyle şöyle bir problem yaşıyorum ve bana bununla ilgili bir veri ver gibi bir soru sorup aslında biraz daha soru cevap mantığını daha rahat oturtup bir an önce işimi halledip işte geri kalan hani o madem su tüketimini azaltmak istiyorsak bunun gibi bir yöntem deneyebiliriz. Ya da beraberinde gelen işte soru mantığını değiştirebiliriz. Örneğin bugün yemek yapmak istiyorum ama ne yapacağıma karar vermedim diyen hanımlar var mesela. Onun yanında şunu diyebilirler. Haftalık bana yemek planı oluştur. Yani bu aslında bir soruda tüketeceğimiz suyun bir haftalık sorusuyla daha aza indirmiş oluyoruz yani bence. Bunun gibi kullanış şekillerini değiştirebilirler. Ama kesinlikle yapay zeka kötüdür diyemeyiz. Aksine tekilliğin tabii ki de getirdiği bir sisteme dönüşüyor. Düşünce sistemimizi, şuurumuzu kaybetmeden yapay zekayı kullanabilme yeteneğimizi geliştirmemiz gerekiyor ki daha verimli, daha iyi bir çağa geçiş sağlayalım.
Teşekkür ederiz Sevgi.
Rica ederim.